Yol geçişleri Adapazarı Gebze arası 58 lira. Hendek Topağaç SGS'nin orada 95 lira Hendek'ten girip Topağaç'tan çıkarsanız. Topağaç'tan gir, Hendek'ten çık 117 lira. Tabi bunlar 2024'ün. Ama şunlar 2025 olması lazım. Evet, üsttekiler 2025 şu. Adapazarı Gebze yeni bu. 58 lira. Akıncı'dan giriş şimdi bilmiyorum kaç para oldu. 138 liraymış çıkış Akyazı. Hendek giriş, Topağaç çıkış 22 lira. Topağaç giriş, Hendek çıkış 22 lira. Burada bir karıştırmıştık yolu. Döndür yaptık, döndür yaptık onlar. Akıncı Mürtet Akyazı 138 lira. Tabi bu 2.24 2 12. ay. Karasu Adapazarı 30 lira. Burada da bir yolu karıştırdık. Tem Akyazı Karasu dön Allah dön 55 lira. Burada da karıştırdık. Tem KMO Akyazı Tem Akyazı bak. Dönüp durup aynı yere geliyorsun. Burada yolu karıştırdık. 30 lira. Bunlar 2024'ün ama. Çaydurt Bolu Dağı Doğu Akıncı Mürtet Ankara'dan çıkış 40 lira. Şimdi herhalde 60 olmuştur. Karasu şehri Keyif, Karasu şehri Keyif çıkış giriş. Ücret 60 lira. Yani düşünebiliyor musun bak. 20 10 saniye mi geçmiş arada? 10 saniye bir şey. Giriş çıkış 60 liraya olan arkadaş. Yani dakikaya bakın 00 20 0 43 10 saniye gibi. Yani orada bir karıştırdık yolu. Bu da 11 02 Düzce'den girmişiz. Akıncı'dan çıkmışız Ankara. KGM ücreti 81 51 lira. Düzce'den girip Akıncı'dan gene çıkmışız 51 lira. Bu da 11. ayın 2. Ayın 11'inde. Ulan iki sefer kesmiş bu. Ürün numarası giriş. Bak daha yeni göreyim. Ha, iki sefer kesmiş. Bunu bir bildireyim.